Herkese tekrardan selam dostlarım. Ben Ali ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Rina Roleplay'deyiz. Beyler bugün sizlerle birlikte bu elimde gördüğünüz Deagle markalı silah satmayı deneyeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Eğer daha fazla böyle Rina Roleplay videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beyler son videoda yaptığım açıklamada mod paketimi bayağı beğenmişsiniz. O öyle yorumlar geldi. Mod paketimin versiyon 2'sini de istiyorsanız lütfen bir önceki videoya gidip bir like atmayı unutmayın. Versiyon 2'sini de çıkarabiliriz isterseniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet beyler, şimdi bize önce bir alıcı lazım. Alıcıdan önce de bir yakıt lazım. Önce bir yakıtımızı alalım. Şuraya şöyle durayım ben, bir yakıt al. Beyler yakıt dolarken ufak bir duyuru geçeyim. Hani oyundan bağış yapmak isteyenler oluyor. Ben banka şeyimi, banka no'su mu ne diyorlar. Onu videonun açıklama kısmına koyarım. Transfer yapmak isteyenler yapabilir. Oyun IC para yani. Yeter ya 68. Evet şimdi alıcı bulmamız lazım ama ondan önce adam aşağı atladı lan. Buralarda takılıyorlar ama. Aa aşağıda kavga var lan. Lan oğlum kavga çıktı. <laughs> Abo kavgaya bakın lan. <laughs> Biri gidiyor oğlum. Neyse buradan gidelim. Abi burası zaten bak şurada tartışanlar. Bura ne için var biliyor musunuz? Şurada tartışanlar burada birbirlerini dövmeleri için var yani. Bu mekan böyle. Bu arada gündüz mod çok güzel görünmüyor mu? Parlaması. Önceki videoda hava gece olduğu için biraz kötü görünüyordu ama bakın bu videoda gündüz ya. Tabelalar falan nasıl parlıyor arabanın üstünde. Bu arada beyler bu işler biraz sıkıntılı işler olduğu için maske takın. Maskeyi ben de takayım da yüzüm görünmesin. Beyler sanırsam alıcıyı bulduk. Metal lazım dedim. Evet dedi. Onlar da tam da bunun için gelmiştim. <laughs> Tamam takip et, burada olmaz dedim adama şimdi. Adamı şöyle bir yere götürelim. Evet deniz manzaralı bir yere geldik. Satış için güzel bir yer. Şöyle oturalım. Alıcı kim diye soralım. Böyle biraz mafya ayaklarına girelim. Bende bir tane var dedim. Deagle var mı? Var. Bunlar biraz yeni gibi yani. Bir 50 veririz bunlara. <laughs> 50 bin. Tamam tamam. 40 olsun hadi. Bunlar biraz yeni gibi yani. Abi yazdık. Adamlar çömez çıkmadı beyler. Az kalsın kazıklıyorduk da kazıklayamadık yine ya. Kanka 30. Tamam bulursan haber et. 30 başkasına deme, kafana sıkarlar. Abi bu aralar para lazım olduğu için 30'a satacağım gibi ya. Çünkü yani para lazım. Gördüğünüz üzere 400 dolarım var. Çek gel, bekliyorum. Burada hemen silahımızı satıp kaçalım. Adamlar gelsin. Beyler ha geldiler. <laughs> Laşmaya sağ elini beline atarak silahı çıkartır. Elimizde dursun. Silah sat. 157. 32 olsun. Allah belanızı vermesin ya. 68. Tamam. Evet beyler. <laughs> Silahımızı satmış bulunmaktayız. Beni görmedin. Ben de sizi. Şuradan hemen uzaklaşalım da polise molise şikayet ederler. Ya şimdi normalde biliyorum çok ucuza sattım. Normalde bunların piyasası 40 bin falan ama dediğim gibi para lazım olduğu için bir tık ucuza gitti. Yapacak da bir şey yok. Arkadaşlara da helal hoş olsun yani. Hiçbir sıkıntı yok benden yana. Evet beyler bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle Rina Roleplay videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.